Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexPfarm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexPfarm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Evet, merhabalar HexPfarm kanalının değerli izleyicileri. Bugün çok heyecanlıyım. Sanki hissiyatlarım bugün çok olumlu şeyler olacağı yönünde. dört gündür bir şey elde edemedik ama bugün o gün olabilir. Bugün o hissiyat içimde çok fazla. Bilmiyorum neden ama normalde T C'de çok şimdiye kadar böyle bir hissiyata kapılmamıştım. Şu an çok net bir şekilde bir şeyler alabileceğimizi hissediyorum. Umarım hislerimde yanılmam. Şöyle üstümüzü başımızı dizdik. E, mob sayısını merak eden arkadaşlar vardı. yedi yüz seksen dört bin yedi yüz on üç, bunun notunu da alalım. Merak edenlerin şöyle yedi yüz seksen dört bin yedi yüz on üç yazalım. Merak edenlerin meraklarını gidermek adına. Ortalama ne kadar mob kesiyoruz? Çok kesmiyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ne kestiğimizi ben de tam bilmiyorum. Ee, bir ara tutmuştum ama unuttum. Bu ara pek yapmıyorum. Neden? Öyle işte bazen e, gün geçtikçe aynı şeyleri yaptığımda nasıl izleyiciler aynı şeyi izlemekten sıkılıyorsa biz de aynı şeyi yapmaktan zamanla sıkılıyoruz. Bu da tabii e, bazen videolar olumsuz yansıyabiliyor. Ama toparlayacağız. Bir drop aldığımızda kendimize geleceğiz diyelim. Ee, neyse sonra ben tekrardan bakarım. Arkadaş sağ olsun biraz sohbet ediyorduk. Evet, hadi bakalım geçelim. İnşallah erken saatte girip, erkeni geç önemli değil. Girelim de şöyle güzel bir dropla karşınıza geleyim inşallah. O zaman tekrardan görüşmek üzere diyelim. Haydi keyifli seyirler. Evet, yaklaşık olarak beş beş buçuk saat falan oldu. Evet, bugünü kurtardık. Şöyle bir tane bir Recovery Hacker aldık sonunda. En azından bugün zarar yazmayacağını biliyoruz. O yüzden kafamız rahat olacak. Ama umarım yine daha güzel bir drop da elde etmeyi başarırız diyelim. Hadi bakalım, bir şey olursa ben yine gelirim. Arkadaşlar şöyle çöpleri satacağım. Ee, bazı arkadaşlar çöplerin ne kadar para getirdiğini merak ediyordu. Ya şöyle çöpler şu an lootum sıfırda. Ee, bilginiz olsun. Merak edenler varsa hızlı izlemeyi hani yavaşlatarak çöplerin hangi coinleri ettiğine bakabilirler. Yani şöyle birlikte bir satalım bakalım. Şu ana kadar sattım mı hiç? Sanırım hiç satmamıştım. İlk defa şu an satacağım. Uyduruk uyduruk çok çöpler var. Şu an değişik değişik itemler var. Mesela şuna bakın. Brodax artı yedi atmış mesela M P damage. Ya slotun enteresan enteresan dropları var. Hala hazırda işe yarayan çok bir şey alamadık ama bir tane hacker almıştık. Yine de iyi. Onun dışında ekstra bir dropumuz şu an için yok. Large Breaker düz atmış. Şöyle birlikte devam edelim satmaya.
Bir tane hacker'ımız, iki tane de shell'imiz var. Bugün yine fena değil. Ya zaten hacker her türlü günü kurtarıyor. Bir sürü M P demiş. M P bu neymiş? Respawn Crusher H P rekoru mesela bakın. <laughs> Şu artı yedi falan olsa yine böyle bazı slotlarda ne bileyim ezikler için kullanılabilir, ezik levellerde falan. Neyse devam edelim. Şöyle çöplerle birlikte altı, on iki, sekiz saatte yedi emlik bir para kasmışız. Fena değil. Sattığımız çöplerin rakamları burada belli. Neyse önemli bir şey olursa ben tekrar gelirim. Evet. Ne kadar kalmış bir bakalım. Çok. <laughs> Bakın droplara. Bir tane Tomahawk aldım şurada. Ardından bir tane de Halberd aldım. Yani Halberd'im güzel. M P recovery. Eyvallah. Fakat Tomahawk'a bakar mısınız ya? Artı altı poison damage. Ya şu poison olsaydı da şu M P recovery olsaydı ne güzel olurdu. Olsun. En azından gösterdi. Tomahawk'ı baya Tomahawk'ı bayağıdır değil. O ilk gün videoda almıştım bir önceki serimde. Bir daha hiç görmedim. Öyle söyleyeyim size. Yani başka poison damage vesaire hiçbir şey atmamıştı. Bu bir gösterge. Yeniden özümüze döndük. İnşallah Halberd'i aldık. Tomahawk'ı da alırız. Large Breaker'ı da alırız. Çok güzel droplar ya. Harika. Bakalım. Hadi bakalım geçelim. İnşallah bir, son bir sonraki girişimde birinden birini almış oluruz. Herkese yeniden merhaba. yirmi saatlik beşinci gün farmımızı bitirdik. Şöyle mob sayısını göstereyim. yedi yüz seksen altı bin iki yüz doksan beş moba gelmişiz. Ee, çıkardığımız itemler şöyle shell yağmuru vardı. Bugün altı adet shell aldık. Ayrıca bir tane Hacker artı altı M P Recovery aldık. Ve bir tane Halberd artı beş M P Recovery aldık. Bunlar bugün <laughs> yani herhalde sota başladığımızdan beri ilk defa güzel bir kar kazanacağımız gün. Ee, hemen tablomuzu verelim. Evet. Toplam kestiğimiz mob sayısı bin beş yüz seksen iki T L. Evet, güzel. Yani ne yapıyor? Saatlik aşağı yukarı bin altı yüz desek saatlik sekiz yüz mob mu yapıyor? Yanlış mı hesapladım? Yok, sekiz yüz mob olur mu? seksen mob yapıyor saatlik. Ciddi misiniz ya? Saatte seksen mob mu kesiliyormuş? <laughs> Bir, bir dakikada bir buçuk tane, iki dakikada üç tane kesiyor. Yani normal. Mob çok zor oluyor. Dediğiniz gibi D B Priest alsam falan diyenler var. Haklısınız. Alınsa daha iyi bir sonuç ortaya çıkar ama ben tek bilgisayarla ne elde edebileceğimize bakıyorum. Zaten burada önemli olan mob sayısı. Mob sayısından istika, İstanbul ne konuşamadım da. Siz ondan yola çıkarak <laughs> yolunu şey sonucu elde edebilirsiniz. Evet, coinlere geldim. on dokuz M beş yüz K'lık bir coin gelirimiz mevcut. Ee, yine materyallerimize beş yüz K düz yazıyorum. Yani yedi yüz tane materyal vardı. Evet, gelir kısmında şimdi Hacker, Halberd ve Shell mevcuttu. Shell'lere iki yüz ellişer K'dan hesapladım. bir buçuk M.
En düşük, en ucuz hacker şu an piyasada on yedi M'di. on sekiz buçuk M yapıyor. Şimdi Halbert'e burada ben otuz bir buçuk M yazdım ama ben daha önce bu Halbert'e kırk M'e satmıştım. İki kere çıkardım bu itemi. Birini kırk M'e sattım. Birini de yirmi sekiz mi? otuz, yok pardon yirmi sekiz değil. otuz sekiz M'e satmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Yani o fiyatlara gidiyor. Hadi en kötü ihtimal otuz M yine edecektir. Emin olabilirsiniz. Bilmeyenler varsa e, Halbert artı beş piyasada bulunan bir item değil. Bazıları şey yazıyor. Abi pazarda ben iki M'e görüyorum bir sürü var diye. Ama o item bu item değil. O artı dört bu artı beş. Bilmeyenlerin bilgisi olsun. Evet, gider kısmında iki bin altı yüz mana, otuz dokuz hammer ve yedi yüz yirmi kitap standart masrafımız mevcut. Ortalama yetmiş M gelir. kırk iki M'lik bir giderimiz oldu bugün. Hiç M S alamadık. Hiç buz alamadık. Zaten buz bir kere almıştık şimdiye kadar. Bilginiz olsun. Bugünü yirmi sekiz M karla kapatıyoruz. Bu da demek oluyor ki bir önceki günü ve bir sonraki günü hemen hemen tolere etmiş gibi oluyor. Umarım artık şu itemi alırız. Bu arada yedi gün dedik ama yedi günde bu slotu salar mıyım çok emin değilim. Çünkü ben bu slottan artık bu drop'u almak istiyorum. E, biliyorsunuz artık S T R P serisine yavaş yavaş geçeceğiz. Geçmeden önce bu itemlerimi bozmadan önce şu T C'de güzel bir drop almak istiyorum. Çünkü S T R'ye geçtiğimizde bu T C'yi kesebilir miyiz? Zannetmiyorum. Çok zor. Ee, çok emin değilim. Ama büyük ihtimalle kesemeyeceğiz. O nedenle umarım yarın, yarından sonra, belki de ondan sonra artık bilmiyorum. yedinci günde olsa da ben buraya döneceğim. Video almasam bile döneceğim. Siz yorumlarda belirtirsiniz. İsteyen varsa video da alabilirim. Evet. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.